Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine beraberiz ve bugün sizlere 2015 Süper Final oyun kartlarını tanıtacağım. Yani futbol kartlarını. Gördüğünüz gibi kartların arkası böyle. Burada Hulk, Angel Di Maria, Chicharito, Edinson Cavani, Adem Büyük, Mesut Özil, Umut Bulut, Josh Salmon, yine Josh Salmon, Olcay Şahan, Higuain, Sercan Yılmaz, Yusuf Erdoğan, Cenk Tosun, Caner Erkin, Sercan Yılmaz yine, Kuki, Luka Modric, yine Higuain ve Robin Van Persie. Şöyle göstereyim. Elimizde 20 tane kart var arkadaşlar. Bunlar yine söyleyeyim 2015 süper final kartları böyle. Buralarda böyle yaşları filan yazıyor. Mesela Caner Erkin'in yaş 26, boy 1.79, uyruk Türkiye diyor ülkesi. Başka Di Maria'ya gelelim. Ülke Arjantin. Yaş 26, boy 1.80 diyor. Böyle arkadaşlar. Bu da yanlarında ve altında yetenekleri, defansları ve hücumları yazar. Gördüğünüz gibi böyle. Görüntü kalitesi biraz düşük. Kamerayla çekiyorum o yüzden. Mesela Di Maria'nın Manchester United'da oynuyor. Hücumu 98, defansı 99, yeteneği 98 gördüğünüz gibi. 421. kart. Bir tane kart alalım. Arkasını çevirelim. Diyor ki 401'den 410'a kadar biriktir kol saati. 411'den 420'ye kadar biriktir futbol topu. 421'den 430'a kadar biriktir forma. 431'den 440'a kadar biriktir denge bileklik. 441'den 450'ye kadar biriktir scooter. 451'den 460'a kadar biriktir oyun tableti PRC. 461'den 470'e kadar biriktir 20 jant bisiklet. 471'den 480'e kadar biriktir iPhone 6 PRC gelecek diyor. Altta da kazan yazıyor böyle.
Bir de yanında ayrıca canlı para. Altında da kaşesiz ve şifresiz jokerler geçerli değildir diyor. Gördüğünüz gibi süper final. Yıldız Savaşları 2015 1453 BD. 2015 süper final kartlarının tanıtımı bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.